Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte açık öğretim lisesi için nasıl ders çalışabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Sınavda başarının ilk kuralı çalışmaktır. Ancak bu çalışma bir plan dahilinde olmalıdır. Örnek, her gün bir üniteyi dikkatlice çalışarak 4 günde bir dersi çalışırsanız, 6 dersiniz varsa 24 günde sınavlara hazır duruma gelmelisiniz. Performansı 2 katını çıkarırsanız 12 günde sizlere fayda eder. Yani burada aslında daha çok çıkmış sorulara çalışmanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü genellikle benzer sorular soruyorlar açık öğretim lisesinin sınavlarında. Onlara yoğunlaşın. Konulara bakın. Mutlaka buna uygun kitap da satın alın. Yani kitabınız yoksa ders çalışmak sizin için zor olabilir. Dediğimiz gibi size bahsettiğimiz seçenekleri uygularsanız açık öğretim lisesinde sınavlardan geçme şansınızı o kadar arttırırsınız. Mutlaka dikkatli bir şekilde çalışın. Soru çözün, bol bol tekrar yapın. Açık öğretim lisesinde bu şekilde başarılı olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.